Evet, merhabalar arkadaşlar. Unturned'ın 6. bölümünde tekrar beraberiz.
Ben varım yine.
Bu videolara yeni kanal açacağız.
Evet. Yeni kanal kurduk bu arada. Hayırlı olsun. Şimdi gezelim. Aga takip et beni.
Geliyorum.
Şurada bir yapı var. Yok, yapı değilmiş. Onur Garry's Mod oynuyor.
Bütün gün Garry's Mod oynuyor lan.
O bütün yaz kalkmıyor bilgisayarın başına. Ha, şu karşıda çiftlik var.
Bakayım. Gördüm.
Aga bir de zombi döveceğin zaman sol elinle döv. Sen bırak bir feneri, sol elle döv. Daha iyi vuruyor sol el. Daha uzağa vuruyor.
Hammer. Aga en iyi silah Hammer. Sol eli bile tek atıyor.
Evet. Evet.
Ağır mı ağır boş ver.
Aynen.
Ağır olsun çok güzel. Ağır olsun güzel olsun.
Gel şunları dövelim. Hı hı. KSC.
Bana geldi değil mi?
Ha. O yukarıda yıldız çıkıyorsa sana geliyor.
Geliyor.
Bu nasıl bir varlık lan? Bak yine sen. Ya başlayacağım.
Gene ben. <laughs> Kaç yanı kaldı?
Benim 80.
90 benim. Kaç zehir?
8.
%4 benim.
Benim %8.
Güzel vurdu ha.
Ben aldım.
Yani. Son vuruşu ben yaptım ama.
Ben eve giriyorum, koru.
Aga nasıl koruyacağım ben seni be ya? Arkandan geliyor öküz gibi.
Allah. Etti ağzıma.
Öküz geliyor. Geliyor geliyor. Aga
Ananı %30 canım kaldı lan.
%70 benim.
Gel şu ambara girelim bir. Aha.
Hı.
Yay aga.
Hı.
Yay aldım. Dur orada.
Aga crossbow. Aga şurada oklar var.
Okları alacağım şimdi, dur.
Gel.
Bir şunu içeyim. Sen de orada bir silah var aga, pompalı var.
Alıyor mu okları?
Alıyorum alıyorum. Sen git pompalıyı al. Ambarda pompalı var.
Tamam. Aga burada bucak var.
Ha?
Maçet de var.
Ben şu maşetteyi alayım mı?
Hayır aga dur.
Sen al onu.
Şuna bakayım mermisine kadar. Aga çok az mermisi var bunun.
Tamam, maşetteyi sen al. Aha yukarıda oklar devam ediyor. İyi bari lan, ben bayağı ok topladım.
Maçeteyi aldım ben.
Ay, yukarıda şey var.
Alınızı deşerim. Hı. Silah var.
Neydi o? Colt var. Ha.
Kaç tane mermi var senin crossbow'da?
Crossbow'da bakayım 7 tane.
Oo.
Elimde bir tane şey var. Tekli silah var baksana. Onda da 7 tane var.
Gör. Ye.
Aga sen bu double barrel'ı almamışsın.
Aga oğlum çok az mermisi var. 3 tane mi ne?
Tamam. Şurada mermi var. Chillian Bullets var. Her neyse boşver.
Bunları mı diyor? Gel.
Aa dur, tekli mermisi değil mi bu?
Pompalı o.
Ha tamam. Gel şuradaki zombiyi alacağım ben.
Aga ateş etme, toplanıyorlar.
Toplansınlar ki şey yapak. Aa merdiven var.
Kafaya tek atamıyor lan, bu kötüymüş.
<laughs>
Ama sağlı vurur. Ana bu ne?
Yalnız okunu geri alamıyorsun ha.
Aga şey.
Ha.
Buldum.
Ne? Merdiven biliyor musun?
Şu torcu atıyor. Aga merdiven lazım olur.
Aldın mı? Tamam.
Hı. Çanta bulmamız lazım. Gel şuradan bir araba bulalım.
Aynen bence de.
Var bir tane yanıyor.
Nerede?
Şu tarafta. Gel. T. Arkası yanıyor ama.
Ha.
Yok, önü yanıyor.
Önü yanıyor.
Bizim araba lan bu.
Yo hayır.
Hayır aga, benzinine bak hatta. %76 benzini var. Bilmem.
Zombi geliyor dur.
Aga harcama şu crossbow'un.
Çakamam. Dur lan gelemedim sana. Lan üstüne.
Ezdin mi? Nasıl ezmedim ya? Aga ateş etme şunlara ya. Reload yapamıyorsun aga.
Yapıyorum. Mermim bitince.
Aga bak.
Evet bizim araba bu.
Aynen.
Ama rüzgar şeye bak.
Önüne alamıyorsun.
Ha önünü göremiyorum ben. Hızlanak bir. Ha. Yine görebiliyorum. Az buçuk. Bu araba. Bir araba var lan.
Hı.
%0 aga.
Aga be ya. Bundan hortumla çekerdik.
Şu ileride bir yapı var bakalım.
Burası sistemik yer işte.
Değil lan.
Ha değil. Araba var.
Dur.
Hadi.
Ananı. Aga bana bir silah lazım veya bandaj gibi bir şey. 10 canım kaldı lan.
Bandaj bulamamışım. <clears throat> Car jack diye bir şey var aga burada. Tamir şey mi acaba? Git al bakayım. Aa akse buldum. Aga akse buldum. Ne yapayım?
Bana ver.
Niye sana veriyorum?
Malzeme mi var bende?
Senin silahın yok mu senin?
Silah mı var? Yok.
Dur veriyorum.
Şunu alacağım ben. Double barrel.
Atmışın şeyi. Bovu. Neredesin Mersin?
Buradayım ben.
Oğlum gelsene şu şeyi arabanın önüne.
Dur bir dur.
Oğlum gel. Atıyorum sana aksiyi.
Ver.
Aksi. Aksi bir kiloymuş lan. Hadi.
Hadi. Bir dakika ben şu silahı atayım bir. Ha.
Şuna bine kaçalım.
Dur bir lan.
%18.
Şuradaki şeye bakıyorum bir. İn oradan arabadan.
İndim ben.
Tamam. Bir şey yokmuş. Gelme.
Arabaya biner kaçarız.
O bizim araba değil mi lan zaten?
Hayır bu.
Gel.
Bu bizim değil. Çarpma çok yere. Zombilere dalaşma falan.
Aha. Duyuluyor mu?
Hı. Aga öttürme be ya. Aga şurada köy var.
Ha. Sağda.
Aynen. Hadi bakalım.
Önden sen git. Benim hiç canım yok.
Benim de %50 var.
Benim %10. Oo. Arka arkanda. Ha koydum.
Bravo. Tek gidiyor, tek koyuyor galiba.
Sağ vuruşta.
Hı. Aga hambur bulsak var ya.
Hmm.
Hamur her türlü tek koyuyor. Ama kafaya. Aga %40 canım kaldı.
Hı. Benim 10.
Aa gene o köy.
Bakalım bir buraya.
Aga çantayı bulduğumuz yere gidiyorum ben.
Hammer. Hammer aldım lan.
Çantayı bulduğumuz yere gidiyorum ben.
Tamam. Dur hammer'ı sen mi aldın?
Hayır.
Bende de yok. Ha varmış. Şunu.
Lan çanta yok.
Neredesin aga?
O çantayı bulduğumuz yerdeyim de yok.
Neredesin ya? Yani Dinner'da mı? Ben Dinner'da diye hatırlıyorum.
Değilim. Hayır evde evde. Aga canım kalmadı %10'um.
Ben buradayım, arkandayım.
Şunları bir indir. Şunları bir...
Ah sıçtım.
Ben de öldüm.
Respawn dedim ben. Sen?
Ben de dedim. Neredeyiz?
Ya lanet kesin.
Yani şunu uyuz oluyorum işte.
Ben bir mavi araba görüyorum karşıda. Binip seni arayayım mı?
Saçma behşet.
Suite bir daha home dedim ben.
Aga hiçbir şey yok ki şu an.
Home dedim ben.
Dur ben de gidiyorum.
Home de.
Dedim ama. Ceset buldum.
Yoksun sen. Ben bir daha dur bir home diyorum. Dedim. Yoksun.
Ben bir daha ölüp respawn dedim.
Ben home dedim. Şu köydeyim aga ben. Bir tane köy var. Aa.
Ne var?
Aa köydeyim. Şu demek ki köy be ya.
Aa, anladım lan, bir köy var hani.
Ha.
Çocuk parkı var hatta.
Bilmiyorum onu da. Bak.
Kırmızı araba var. Dur lan ben şu kırmızı arabaya atlayayım, benzini varsa. Ezeceğim şu zombileri.
Çocuk parkı yok galiba. Yok aynen.
Aha %8. Çekilin lan. Heh. Aga ben bir arabaya bindim geziyorum.
Yok aga burada çocuk parkı. Aa geliyorsun sen. Gördüm.
Var işte çocuk parkı. Gel bin bin bin.
Lan. G'ye bastım yanlışlıkla.
Şuradan uzaklaşalım.
Sese bak Allah aşkına. Gel biz gidelim oralardan ne yaptı? Ez bunu. Aga sen bana GTA 4 atsana.
Aga şey ya, yangın yeriymiş.
Ha.
Aa, arabalar.
Aga şurada inip ara.
Gaz var mı gaz buralarda?
Var aga şey arayalım.
Gaz var mı?
Ne arayalım?
Gaz gaz.
Hayır lan gaz değil. Çanta bulalım çanta.
Başka ne yapacağım oğlum? Ha. Ben şu eve bakıyorum karşıdaki. Lan.
Ben oyalıyorum.
Vurmayın. Beyzbol sopası.
Helal hadi vur, vur kafalarını. Arkandan geliyorum ben.
Ah, enerjim kalmadı lan. Ananı. Ah siktir, öldüm ya. Respawn dedim. Home. Eyvah. Hep aynı yerde doyuyorum. Aga öl be ya.
Kaçtım aga ben onlardan.
Öl. Ben deniz fenerindeyim. Sen bir ölüp doğsana.
Doğru. Köprünün orada.
Bak bir arkana bak.
Köprüde.
Ha köprüde mi? Dur kal orada. Ben yine o bizim köydeyim. Bir önceki köy. Ben o köyde takılıyorum. Sen öl kalk gel köye.
Öl kalk gel köye.
Respawn öl bir şeyler yap yani.
Ne saçma sapan bir sistem ya. Ben köprüdeyim ama yıkılmamış köprüdeyim.
Ha biliyorum. Geleyim mi oraya?
Gel.
Geliyorum dur. Şu levyeyi aldım bir. Şunları biraz çakayım. Çakılmıyor her neyse.
Neredesiniz?
Öldüm dur lan. Yıkılmamış köprü. Geliyorum. Ha.
Geldi.
Nasıl yıkılmamış köprü lan?
Yıkılmamış görmüyor musun?
Ya yaklaş anlarsın. Gel şurada bir sürü çikolata var, ölmüşüz ya.
Ha gel.
Toplayak şunları.
Ben de buradan alıyorum.
Aga burada bir şey olmuyor. Şöyle yukarı doğru gidelim. Köprüde bir şey olmuyor. Sömürmüşüz oraları eskiden. Gel şöyle yukarı gidelim. Gelse.
Geliyoruz. Hı, şey buldum.
Bir köyümsü bir şey var.
Aynen.
Aga bu sefer zombilere çok dalaşmayalım ya. Kaçalım.
Hı. Aga zombi vuruyor sana aga.
Ya bir
Aga geliyor.
dalaşma.
Ha, kaçıyorsun.
Sen oyala. Ona ben bir silah bulacağım.
Ben dalaşmadan geleceğim. Dalaşmadan gel Osman. Ben çanta arıyorum.
Oğlum ben her bir şeyi arıyorum şu an. En lazım olan silah.
Bence aynen silah da. En gereksiz şey bence kıyafet.
Kıyafet.
Botanist.
Aga elimde Magnum var. Magnum buldum.
Ben şuradan bir yerden çanta bulurum. Ben golf sopası buldum.
Bu ne lan? Bir mermilik canı varmış.
Sesini buldum. Aga beyzbol sopası var şurada.
Ben şu Çulots'tayım ben. Ha gördüm seni. Aga zombilere dalaşma.
Aga içer Aga içeride nasıl balaşmıyor yani çıkışa?
Kaç azıcık zombilerden. Lan. Botanist diye bir yer var. Bakayım orası neresi?
Salaklar nereye gidiyor lan? Üş, ne kekliydim be.
Aga arkandayım, önündeyim.
Aga ben şu şeyi bir atıp. Aga beyzbol sopası çok kötü be ya. Aa, sıç.
Bende beyzbol sopası var şu an.
Yerde mi? Benim dediğim yerde mi buldun?
Aa, hayır oğlum.
Aga şu senin yanındaki evde.
Seninki golf sopası, benimki beyzbol.
Aga şurada şurada.
He, o evde buldum.
Şu öndeki evde.
Seninki golf sopası.
Aga buradan ben alacaktım işte onu.
Benim almam daha hayırlıymış.
Zombiler var diye kaçtım aga alamadım.
Hepsine sıçtım. Aga hepsini ettim.
Vallahi.
Şu pizzacıya bakayım bir.
Guess aslında.
Aha. Pizzacıda şey var, bıçak var. Gel al. Bıçak ama.
Aga beyzbol sopası var. Ay şey var bende. Golf sopası var. Aga ben şu evlere bakıyorum. Evlerde çanta oluyor.
Tamam bak.
Hii, ağzıma sıçtı. Aga sağ tıkla vuracağım diye şey yaptım, sıçtı ağzıma.
Dur, beyzbol sopası. Neredesin? Kafede misin?
Hayır aga evdeyim. Aga sıçıyor ağzıma, tek zombiyle öleceğim ya.
Öldün mü?
Hı. Salak mıdır mal mıdır malak mıdır nedir ya?
Vursana ağzını.
Heh.
Aha çanta.
Kesin bakayım. Ben cansızlıktan şu anda titriyorum.
Çanta buldum.
Aga cansızlıktan titriyorum.
Aga ben seni bulamadım ya. Ha gel.
Gel. Cansızlıktan titriyorum aga.
Tamam sen benim yanımda dolaş da.
Antibiyotik bulmuştum ben. Gel.
Nerede, sende mi?
Yok antibiyotik değil. Su bulmuştum.
Su var bende.
Oha.
Aga gel yanımda.
Muz. Aga muza bak. 45 dolar.
Amerika'da öyledir belki.
Yok artık. Orada daha bile ucuz.
Kafede bir şey yok aga.
Aga kola kutuları var görmüyor musun?
Bu gerekli mi?
Herhalde.
Gel bir.
Potato chips var şurada. Burada şey var.
Şu eve bir bakmadım ben adam gibi.
Shirt var.
Magnum var. Gereksiz ama. Su falan var şeyde bu evde. O yüzden hiç bakmadım ben. Şu karşıdaki eve bakıyorum. Su var. Katana var, gel.
Geliyorum, neredesin?
Şuradayım bak. Gel. Arkanda. Bu evde katana var. Gel al. Başka bir şey yok zaten. Adam gibi.
Nerede lan?
Moody Potato var. Şurada. Ben yandaki bankadayım. Bankada ne bulduysa?
Aga şurada suyu görmedin mi?
Hayır biliyorum oğlum, almadım ben.
Aga ne almıyorsun?
Ya bende iki tane, bir tane meyve suyu, bir tane çikolata var. İki tane vardı, birilerini yedim kaldı işte.
Aynen aga. Güzel.
Testere var burada. Aldım. Benim çanta var bende, travel çanta.
Şurada buldun değil mi?
Ha. O ne lan? Ha. Bateri var, alayım mı? Yok. Boş ver. Ben şu köprüye gidiyorum bak, köprü.
Tamam.
Gel.
Oğlum şu arabanın önüne gelsene. Ha gördüm seni. Gel bu tarafa doğru aga, ben gelemiyorum o kadar.
Ben oraların hepsine baktım oğlum.
Aga ben cansızlıktan titriyorum. Kaç canım var?
Biliyorum. %90 benim.
Niye benim yüzde onlu?
Çok çok zombilere dalaşıyorum. Dur şuraya. Perminçi. Aga gel.
Ha, parmak
Eczane.
Perminçi ama. Amerikan gördü. Aga yanıma zombi geldi. Ne yapıyorsun? Aga hiç dümdüz gidiyorsun ki ama. Aga öl be ya öl.
Öleceğim tamam.
Ya da ölme dur ben köprünün yanında doğayım.
Ha aynen.
Yok doğamadım.
Köprünün yanında mı?
Ha.
Ha o araba köprü. Hayır oğlum o şey köprü değil o. Başka bir şey o.
Arattım işte.
Ha öyle bir yer. Aga ben buradaki ilaçları falan alıyorum.
Aga öl o zaman be ya.
Hayır oğlum gel.
Aga nasıl doğacağım ben orada? Aa, yıkık köprüdeyim ben.
Ha?
Köprüdeyim ben.
Yıkık olan da mı?
Hı.
Tamam doğu falan bir şeyler yap buraya gel.
Aga nasıl geleyim orası?
Ya Allah Allah dene dene biraz.
Orası doğma noktası değil.
E, tamam ama 5 dakika 5 saniye gelebiliyorsun.
Nereden bulayım? Ben nereden bileyim ben senin orada olduğunu?
Çanta var hem burada. Bir tane daha.
Seni görüyorum galiba şu anda. Yok değil.
Işık tutuyorum bak.
Yok yok. Aga rıhtım.
Rıhtımı gel. Ben rıhtımdayım.
Işık tut.
Dur be. Zombilerle uğraşıyorum. Uğraşırken %40 canı kalır mı bir insan? Oha! İçime ettiler lan.
Kaç o zaman kaç.
Dur azıcık canları kaldı zaten. Mutant ailesi lan. Az siktir.
Al işte.
Ölüyordum.
Aga ben orada değilim yalnız. Bir tane
Aa! Öldüm. Lanet olsun ya. Nasıl ölüyorum ya? İte bak ya, küçücük bir şey öldürüyor. Bug'da kaldı, vuramadım, kendisi öldürdü.
gördüm seni.
Neredesin lan?
Yemişler seni vallahi burada.
Ha. Al oradaki malzemelerimi.
Seni yerim pişir.
Dur ben rıhtımı arıyorum, geleceğim.
Aga bunlar. Dur şu yerden silah alayım.
Ha rıhtımdayım. Ha yıkılmış köprüdeyim ben, rıhtım değil.
Aga bu hiç vurmuyor be ya.
Ney? Ben deniz feneri demişim. Sonra rıhtımı arıyorum. Ah çıktım yanlışlıkla.
Allah belanı versin aga.
Server gitti. Dur hosta girdim bir daha bağlan.
Girdim tekrar ben. Oh.
Girdin mi?
Hı.
Köprüdesin, değil mi?
He?
Yine aynı yerdesin değil mi?
Ha. Kaldığım yerdeyim lan.
Evet.
Aa gene eşyalarım var aga.
Aa, rıhtımdayım aga. Aga rıhtımdayım. Tamam sen çanta, travel çantası sende mi?
Aa, almadım onu.
Tamam ben rıhtıma gidiyorum, alacağım birazdan.
Hadi lan ben alacağım. Ölmüşüm öküz.
Tamam başka bir çanta daha var zaten. Al.
Ölmüşüm öküz. Aa yok, eşyaların gitmiş senin.
İkisinden birini alırım.
Eşyaların yok aga.
Şeyde, rıhtımda.
Hı hı, şu sokakta öldüğün yerde yok.
Ben ölmedim ki, ben rıhtımda öldüm.
Ha. E ben niye oradan aldım eşyalarını?
O senin eşyalarındır.
Yok ben hiç çekici almamıştım. De geliyor öküz gibi. Zombi var bir tane yiyecek belanı.
Yiyemez, yiyemez. Yalnız biz burada ölmedik ha.
Bitireyim mi? Bitireyim mi videoyu?
Hayır, dur dur bir aynen, dur dur. Mala bak, bug'da kaldı.
Hayır, ikinci bölüme şey yapacağım diyor.
Ha başlat aynen.
Evet beyler, bu bölüm burada bitsin. İkinci bölüm hemen şimdi çekeceğiz.
Abi benim bir şey bulmam lazım acil.
Sıçarım ha beyninize ha. Tamam. İkinci bölüm.